Peki nasıl bakıyorsunuz? Yani şu anda genç bir sanatçı adayı sizce mutlaka bir yurt dışı eğitimi almalı mı? İmkanı varsa nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi tabii ki bizim dönemimizde görsel medya bu kadar yoktu.
Revaçta değildi.
Yani görsel medya yoktu zaten. Yani biz mesela bilgisayar falan elimize almadık hiç öğrenciliğimizde, şeyimizde falan.
Evet. Tabii.
O nedenle bütün dünya sanatını şimdi izleyebiliyorsun.
Hı hı.
Görsellik çok önemli. İstediğin müzeye girip gezebiliyorsun. İstediğin resmi görebiliyorsun. Eskiden öyle değildi. Zaten Osmanlı'da başlayan bir gelenek oluşmuş.
Evet.
Yetenekli öğrencileri yurt dışına, genelde Fransa'ya, evet asker ressamlarla başlıyor.
Asker ressamlarla beraber aslında.
Paris'teki akademiye, benim gittiğim akademiye işte. Ondan sonra Almanya'ya, İngiltere'ye, genellikle Fransa'ya öncelikle yollayarak daha sonra burada kurulan yükseköğretim kurumlarında, akademilerde hocalık yaparak başlıyorlar. Tabii bir de görsel olarak sizi çok besliyor.
Evet.
Türkiye'de şurada galerilerin falan doğru dürüst faal olması, şey yapması kaç yıllık süre?
Evet.
Batı'da bunlar Rönesans'la birlikte başlıyor.
Tabii ki.
Resim alım satımları Rönesans'la başlıyor.
Hı hı.
Tabii ki müthiş bir şey var. Birikim var ve ilgi var.
Birikim var.
Mesela çok önemli müzelerde önemli sergiler açılıyordu. Çağdaş sanatçıların veya vefat etmiş sanatçıların. Mesela böyle Van Gogh sergileri izledim. Picasso sergileri, Gauguin sergileri izledim. İnanır mısın, müzelerin önünde 150, 200, 300 metre sergilere girmek için kuyruklar oluşuyordu.
Evet.
Bizde tabii sanata ilgi bu denli yoğun değil. Zaten belirli bir dönem resim yapmak günahtır diye sanat bile yapılmamış.
Maalesef.
Hatta ben çocukluğumdan hatırlarım, resim, hatta fotoğrafları bile yaşlılar namaz kılıyorsa ters çevirirlerdi, şey yaparlardı falan.
Evet.
Böyle bir şey var. Müslüman, yani İslam ülkelerinde çok yaygın değil bu. Sanat eğitimi, sanat, görsel eğitim. İşte o yönden Batı'nın önemi.